Ya böyle çocuğa da bütün gün bakılır ya hiç ağlamıyor ki. Ay. Bir dakika tut. Ayağıma vurdun çocuğum. Ayağıma vur. Aa, Ay. Ay, Ne oluyor? Ya? Ne oluyor? Bebek uyutmakta üstüme yok, o kadar söylüyorum. Uyutamıyorum. Sinirlerim bozuldu o. Herkese merhaba. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapacağım? Bugün şey yapacağız. Bir günlüğüne bebek bakıcılığı yaptım yapacağım. Bildiklerimi ve bilmediklerimi şimdiden söyleyeyim. O yüzden dalga geçmeyin. Daha önce çok bebek uyuttum. mama da yedirdim ama hiç altını değiştirmemiştim. Hiç değiştirmedim kuzum. Ne olacak ben de bilmiyorum. Ve şu an altı dolmuş gibi duruyor aslında. O yüzden önce bir altını değiştirmek istiyorum. Çocuk pişik olmasın. Sonra biraz oynayalım. Sonra karnı aç. Sonra da uyku saati geliyor. Ve bunların hepsini ben yapacağım. Hazır mısın? <laughs> Çok şanslıyım biliyor musun? niye? Çünkü ağzı var, dili yok çocuğun. Hiç ağlamıyor kolay kolay. Nazar etmeyelim. O yüzden ben önce altını değiştirmek istiyorum. Seni şimdilik şuraya atacağım. Allah. Sonra ah alacağım oradan. Ne bakıyorsun? Ama bebekler herhalde altının değiştirileceğini falan anlıyor ve rahat duruyor o süreçte. Değil mi? <laughs> Size niye soruyorsam? İki tane erkek çok anlıyorlarmış ki. Bir dakika durur musun? Şşş, şimdi değiştireceğim inşallah. Oy inşallah sıçmamıştır. Ay bir de bebek boku diye bir şey yok ha. Büyük adam gibi sıçıyorlar bildiğin. Bok kokulu. <laughs> Bu arada iki gün önce korona testi yaptırdım. Daha önce hiç geçirmemişim hiç de yok şu an. O yüzden çok korkuyorum. Hep evlerdeyiz. Hep evlerdeyiz. Şimdiki çocuklar çok şanssız değil mi? Ha? Evde büyüdü çocuk ne yapsın? Şimdi nasıl yapıyoruz? Bu bantları üste getiriyoruz. Şöyle bence. Tamam. Alta geliyor tabii ki. Siz de bilmiyoruz dedik diye biz iyice şey yaptınız. Ama önce şunu herhalde altına koymam gerekiyor. Oho video sadece alt değiştirmekle geliyor. Bir dakika durur musun? Bir saniye izin verir misin lütfen? Terledim. Önce şunu altına koyuyorum herhalde. Ters mi koydum? Bir dur. Dur çocuğum dur. Bir saniye. Nasıl oyalayabilirim bunu ya? Ah ah ah. Pişik. Pişik kremi. Hah, al al. Ana. Bakayım. Hmm, sadece işlemiş. Böyle mi kaldırıyoruz? Evet. Sonra şunu şöyle yapıyoruz. Oluyor galiba. <laughs> Çok heyecanlı. Dur silelim cungulunu. O sıçmamış iyi ki ha. Ya sıçsaydı onu temizleyemezdim herhalde. Birazcık alabilir miyim? Pipine süreceğim. Pipisine mi sürüyorum, kıçına mı? Hiçbir fikrim yok. Dur. tamam sensin. Al, kaşınma ya. Doblo şoförü gibi. Gördün mü nasıl kaşıyor göbeğine? Bunu elimle mi süreceğim? Doğru yere mi sürüyorum? Şuralarına sürüyorum ki. Oy. Değişik bir duygu. Dur. Oldu ya. Dur bakayım. Bantlayacağız şimdi. Bir saniye durur musun? Şuralar sıktı mı? Sıkmadı. Şimdi zıbınını geçiriyorum. Nefes nefese kal. Bir dakika. Oldu ya. Ay dur çıt çıtı takamadım. Heh. gel bakayım. Nasıl oldu? Dur şimdi ellerimi yıkayacağım. Oranı buranı tutmayayım bence. Bu burada durur mu? Durmaz herhalde. Bu ne ya? Şu üstümü çıkarmak istiyorum. Gerçekten çok kötü bir şekilde terledim. Al sen şunla oyna. Etiketi duruyor. Bu ne? Şaka gibi yemin ediyorum. Unutmuşum ne yapayım. Şimdi şunu çöpe at. Bu böyle durur mu? Durur. Ya tabii ki de kopya alacağım. Bebeği tanımıyorum sonuçta hani ne yapar ne eder. Burada dur ellerimi yıkayıp geliyorum tamam mı? Bunu çöpe atacağım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Bir şey diyeceğim. İyi ki sıçmadı bebek. Sıssaydı ben nasıl değiştireceğim? Ben böyle işte bebek bok yapıyor ee, ya da ne bileyim işte e, ağzından su falan geliyor ya diş çıkarırken ben biraz şey oluyorum hani nasıl diyeyim? tiskinmek değil de böyle bir içim şey oluyor. Dilan diyor ki kendi çocuğun olursa görürsün. Ben kendi yeğenimde de öyle oldum mesela. Hani boklu falan hiç altını değiştirmedim. Kendi çocuğum olduğunda ne olur bilmiyorum ama ya titizlikten mi başak, yükselenim başak ondan mı bilmiyorum ama bir tuhaf oluyorum. Anlatamadım ya. Belki beni anlayan çıkar içinizde. Normalde <laughs> nefes nefese kaldım. Bir altını değiştirdik. Ee, Milan şey bir çocuk. Ağlamayan, uyumlu bir çocuk. Sadece Sıla teyzesinde ağlıyor. Sıla beni duymasın keser burada ama Sıla'dayken gerçekten ağlıyor. Bendeyken ağlamıyor. Bir de Dilan çalıştığı için hem de bu korona sebebiyle falan bütün gün evde çocuklar. Şu anki çocukların hepsi evde. Kayra da keza öyle. Birazdan yemeğini yedireceğim. Ondan sonra başka ne yapacağım? Ay unuttum. Uyutacağım herhalde. Evet. Önce yemek sonra uyutacağım. Su nerede için? Hakikaten çocuk bakmak çok zormuş. Gel bakayım. Bak şimdi onu güldüreceğim size. Bir dakika seni güldürebilir miyim? Seni güldürebilir miyim? Gel bak. Gel şimdi seni güldüreceğim. Ne oldu teyze? He? Mutlu musun? Ya böyle çocuğa da bütün gün bakılır ya. Hiç ağlamıyor ki. Tamam tamam tamam. Aa, hiç ağlamıyor dedim. Ben deyken nazar ettim. Dur tamam dur bakayım. Otur otur. Bir dakika ot. Tamam. Şimdi sana mama yapacağım. Hazır mısın? Acıktın gal. Bence acıktı ondan ağlıyor. Altını falan değiştirdik ama. Hadi gel yemek yapmaya gidelim. Gel yürütecini de alayım. Sen bunda otururken ben sana yemek yapayım. Olur mu? Demek ki çok komik değil miydi? Asla ağlamıyor. Çok doğru. Ee? Tamam şimdi sana yemek yapacağım. Şunu elimize alalım. Hakikaten var ya en iyi kariyer anne olmak ya. Böyle bir iş yok yani. Şimdi yemek yapacağım ona. Burada yemek şeyi de var. Buna, buna mı oturtayım, buna mı Bence buna oturtayım. Hareket halinde ol. Ben şimdi Milan'ın mamasını yapacağım ama Milan git. Ben onu nasıl tutacağım yanımda? Milan! Gel! ya sana orada mama yapıyorum. Muhallebi yapıyorum. Aman keçi pekmezli. Gel benim yanıma gel. Evet. Şimdi şey burada kaynatılmış süt var. Sütü koyuyoruz. 1,5 yemek kaşığı Un koyuyoruz. Şunla kavuracağım. Gel buraya. Gel. Vah vah vah. Gel al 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 gel. Al gel. Şey bu da. Keçi boynuzu özü. Bu biraz kıvam haline gelince biraz bundan katacağım. Tabii ben bunu bilmiyorum ve sordum da öğrendim. Normalde yemek yedi bu onun ara öğünü. Burada da mısır kaynıyor. Oh ne güzel. Kimin bu mısırlar ya? Biri benim. Söyleyeyim de. Şimdi bu kaynayana kadar karıştıracağım. Gel Milan. Gel al bakalım. Hadi bakalım. Gel bakalım. Hareketlere bak. Rallici mi olacaksın sen? Hah. Hadi. <laughs> şu an katılaşmaya başladı. Ne oldu? Dur. Bu bayağı katılaştı. Evet bir tıngırdadı. Altını kapatıyorum. Ana mikrofonu çekiyor. Kız. Dur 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 teyzem. Ana. Böyle azıcık koyacağım. Biraz tat versin. Hmm, değişik kokuyor ya. Üstüne sürdüm iyi mi? Şey kaşık mağduruyum şu anda. Tava çizilmesin diye kapatıyorum komple. Gel Milan yemeğin hazır. Ama biraz soğumasını beklemek gerekiyor bence. Gitme gel. <laughs> gel al al al. Al. Tamam gel yaptım. Gel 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 gel. gel. <laughs> Ayağıma vurdun çocuğum. Ayağıma mı? Ay, ne oluyor? Ya? Ne oluyor? Korkutuyorsun beni. Bağırma. Şu an sana muhallebi yapıyorum. Şimdi bunu tabağa alacağım. O soğuyacak tabi bu şimdi. O sırada ben onu yemek şeysine oturtayım. Şimdi yemek yiyeceği alanı hazırlayacağım. Hazırlayamıyorum. Evet şimdi kitap yemiyoruz. Muhallebi yiyeceğiz keçi boynuzlu. Gel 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 bakalım. Gel. Otur. Bacağını su. Mama geliyor. Dur. Ha, müzik açayım sana. Dur. Ay hiç ağlamaz dedik çocuk. Çizgi film de açsak mı? Şu an açıyorum. Sen yemek ye diye bütün bunlar. Heh. Bekle burada, mamanı alıp geliyorum, okey? Mama geldi! Gel bakalım. Hazır mısın? Dur. Hmm. Önce biraz su iç, ağzını çalkala. İç, İçtin mi? Hazır mısın? O çok kötü kokuyor ama ya! Ben bir kere hatırlıyorum, Kayran mama yiyecekti, hazır mama. Pirinçli, böyle sütlaç gibi bir şey. Babam dedi ki, ''Ula uşağım, ver bakayım şunun tadına.'' dedi. Aldı, ağzına apkarmasıyla bir oldu. Babam diyor ki, ''Bu bebekler ağlay ağlay yiyor. Tabii ki yer.'' diyor. ''Bunların tadı çok kötü.'' Tadı çok kötü değil mi bunların? Ama seninki güzel. Bakayım tadına. Hımm! Güzel! Hey! Ama ağzına koymuyor. Ve yakasındaki şeyi atmış. Bunu yiyeceksin Milan, hiçbir oluru yok yani. Ben sana söyleyeyim. Aç mı? Hı. Ne oldu? Beğenmedin mi? Ya böyle bir önlük de yok yani. Gerçekten. Takmıyorum bunu tamam. Biz dökmeden yiyeceğimiz için sıkıntı yok. <laughs> Hiç keyif almıyor bence yerken. <laughs> Güzel mi? <laughs> Veriyorum. Aç hadi. Bak geliyor. Aç. Aç kızım. Aç. Aferin. Hepsini yiyecek mi? Hepsini yiyecek mi Nilda? Ham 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 ham. Aha ne oldu ya? Gel. Hım hım hım, hım. <laughs> Enfesto. Harika manifesto. Aç aç. Bak ablana veriyorum yoksa. Aç. Hmm. Böyle yedirebiliyorlar mı seni <laughs> normalde? Hiç sanmıyorum. Tamam, tamam. Cicik cücük Gel bir ağzını sileyim önce. Tamam, gel bir ağzını sileyim. Dur, gel. Dur, şuralarını sileyim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bana bak. Kuluk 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 kuluk. kuluk. İster misin? <laughs> ah, al. E, yemiyor, ne yapacağız? <laughs> tamam mı? <laughs> tamam mı? Alayım mı? Tamam, hiç. Tamam. Çok sıcak ya. Tamam mı? <laughs> Aferin. Yerken niye öyle yapıyor suratını ya? Bir tiksiniyor sanki. Tiksiniyor musun? Ah, ah, ah! Çok harika bir mama geldi. Ah, Milan! Eğer bunu ağzına açarsa <laughs> bir dileğim kabul olsun. Ah. evet, açtın ama açtın. Sonradan almadıysan önemli değil. Tamam. Tamam, tamam. Daha vermiyorum, tamam. Dur. Hafif hafif, hafif hafif. Şimdi sana su vereceğim. Su vereceğim sana! Mama yedi, yarısına kadar yedi. Çok da zorlamak istemiyorum. Ee, şimdi alıp uykuya götüreceğim, tamam mı? Şimdi yemeğimizi yedik. Biraz oynamak ister misin? Yok, bence uykusu onun gecikti. Normalde bir saat önce uyuması gerekiyordu, o yüzden... Şimdi uyutacağım, tamam mı? Hadi. <laughs> Ne? Hadi hadi gel tamam. Şimdi odasına çıkıyoruz. Seni uyutacağım. Bak bebek uyutmakta üstüme yok o kadar söylüyorum. Ah saçımı çekme. Ah, gel bakalım. Ayakta sallanıyordu bu değil mi? Hemen uyuyacaksın. Kamerayı görünce uyuyacak mı bilemedim. Uyu bakalım. Uyu bakalım. <laughs> Ayaklarım ağrıyor. için ağlıyor şu anda. Gel bakalım. Ee, eee, eee, eee. Uyu. Hemen gerekiyor. Teyzeciğim ayaklarım ağrıdı. Hadi bakayım uyu. Aa. Ninni açayım sana. Aa sen şarkıda uyuyordun. Dur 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 dur. Bak çok güzel bir ninni açıyorum. Ah. Ama uyutamıyorum. Biraz önce ben bebek uyutmakta üstüme yok mu demiştim. Gel, gel, hadi gel. Gel, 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 gel bak. Gel, tamam. Telefonu vereyim senin eline. Olur mu? Ah, gel. Gel bakayım. Dur, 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 dur. <laughs> oya. <laughs> Ay saçım acıdı. <laughs> uyutamıyorum ne yapacağız bir de bir saatlik uykusunu almayınca uykusu kaçtı herhalde gel bakayım gel ee, e, e, e? <laughs> Uyumuyor. rezil olduk mu şimdi <laughs> bir dakika <laughs> şurada ben uyuyayım vallahi benim uykum geldi ha cidden uykum geldi seda bu bu nasıl uyuyor gel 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 bakalım Eee hey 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 hey. Dur. Piş, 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 piş. Bu nasıl uyuyor? Şule böyle uyumuyor mu? Nasıl uyuyor? Böyle. Hı? Şu an ruh şeyini veriyorum sana. Dur. Piş, piş. Dur oğlum. La, dur oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bağırmana gerek yok dakika. Çak, çak, çak. Buna çak, buna. Olmadı, gene olmadı. Çak. Gene olmadı, çak. Aa, usurdu. Pırt yaptı. Dene ana girmiş Yesin onu Ana sallanıyor. Ah. Pişş, piş, piş. Yaklaşık yarım saattir sallıyorum. Videoda tamamını göremezseniz de yarım saattir sallıyorum. Çocuğum beni mi buldun? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Uyutamadım ya. Uyutamadım. Ah. Şu an uyutamadım. Burada uyutturup kendim uyutmuş gibi rol de yapabilirdim ama bunu yapmayacağım. Uyutamadım çünkü uyumak istemiyor. Onun da bir özgür iradesi var. Yani bu bebeklere yaptığınız dayatma nedir? Yemek yemez zorlarsınız. Uyumak istemez. Uy Zorlamayacak. Uyumak istemiyor şu an. Bırak bunu yürüsün aşağı. Bak yürü. Hadi. Canın oynamak istiyor. <laughs> uyutamadım arkadaşlar. Ee, o yüzden kapanışa geçiyorum. Hoşça kal dememiz gerekiyor Milan. Milan. Işığı yok mu buranın içinden anlaşsana şu. Oh! Bak kan ter içinde kal. Telefonu ağzına sokma ya. Telefonumu niye ağzına sokuyorsun? Hadi oradan. Hadi. Vermiyorum. Vermiyorum. Benim değil mi? Tamam bir kere baba dedirteyim sana. Baba de. Oraya bak. Baba. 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 <hık> Hayır. Baba. Baba. <hık> baba de. Baba. Baba baba. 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 M baba demek istemiyor normalde diyor. Onun için de zorlamayacağım. Çünkü demek istemiyor şu an. Seni götürüyorum. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dur. Ağzını izledi. Bizi izlediğiniz için teşekkür Bildiğin <laughs> yırttı kendini. Ne yırtıyorsun kendini? Kapanış yapacağız bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın.